Kralın kadınları bile bile girerler kaybedecekleri oyunlara.
Arkadaşlar merhaba, Diziland YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, Star'ın yeni dizisi Kral Kaybederse'den başlayacağız. Yani dizide aslında farklı tepkiler, farklı yorumlar oldu. İşte Merve Dizdar'ın o yaşta üniversite öğrencisi olması eleştirildi falan derken bilmiyorum, burada eleştirilecekse bilmiyorum, hikaye eleştirilir diye düşünüyorum. Evet, Kenan Baran varlık içinde, şımarıklık içerisinde annesinin pohpohlanmasıyla büyümüş bir karakter. Aşırı çapkın. Karısı Handan, Kenan'dan bunları bildiği, tahmin ettiği için boşanma hamleleri yapsa da Kenan buna izin vermiyor. Etrafında bir sürü kadın var. İşin garibi Fadi. Bir ilgi, aslında Fadi'nin bir ilgisi var ancak Fadi'nin ilgisi Kenan'a değil, oradaki lüks yaşantıya. Çünkü aile durumu belli. Ailesi, anası babası tarafından horlanan bir karakter. Kenan Baran kadınlarla, farklı kadınlarla yaşamayı seviyor. Karısını aldatıyor. Karısının en yakın arkadaşı Özlem'le aldatıyor. Tabii yedek kulübesi de geniş. İşte yani karısını <laughs> kankasıyla aldatmak da ne bileyim, bilemedim. Tuhaf bir hikayesi var. Fadi farklı olaylara şahit oldukça karısı adına üzülüp zenginliğe hayran Kenan'a da nefret etmeye başlıyor. Ki zaten dizinin finalinde inanılmaz tahmin edemeyeceğiniz olaylar da oluyor. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.